Videosunu çektiğimiz bu bina duvarlarında çokça miktarda kılcal çatlaklar mevcuttu. Biz bu duvarlara ufak tefek tamiratlar yaparak kılcal çatlakları kaybedecek molümer elastomerik reçine esaslı boya sürdük. Şu anda duvarda bir tane çatlak yok. Yani bütün duvarlarda o çatlaklar mevcuttu. Bakın şu duvarda binlerce çatlak vardı. Şu anda bir tane çatlak mevcut değil. Saçakları da Hixon Dekor cilayla cilaladık. Çürük yerleri değiştirdik. Bu tuğlaları filli boyanın kiremit rengiyle boyadık. Bakın bir tane çatlak mevcut değil. Yani molümer elastomerik reçine esaslı boya harbiden işin hakkını verdi yani. Bütün arkadaşlara da bu tür kılcal çatlak olan cephelerde gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Bu bizim elastomerik boyayla, elastomerik reçine esaslı boyayla boyadığımız ikinci binamız. Zaten öbür binada bir sene oldu yaklaşık boyalı. Orada da hiçbir sıkıntı şu ana kadar yaşanmadı. Bakın bu duvarlarda binlerce çatlak vardı. Şu anda hiçbir çatlak çıkamıyor yani boyanın yüzeyine çıkamıyor. Oldukça da iyi bir çalışma oldu. Burada da şu taş duvarı yıktık. Yeni baştan bir daha yaptık. O da bitti. Allah'ın izniyle bir işten daha kurtulduk. Burası da cephenin. Bakın şu duvarlarda da, bu duvarda binlerce şey vardı. Çatlak vardı burada da. Burada da herhangi bir çatlak patlak hiçbir şey kalmadı. Yani vallahi ben ustalara tavsiyem böyle çatlaklı patlaklı yerlerde çatlak patlak bu elastomerik boya güvenle kullanılabilecek bir boya. Hayırlı işler hepinize.